Ralph Baer, oyun dünyasının babası. Kendisi radyo televizyon teknolojileri üzerinde uzmanlaşmış bir mühendisti. ellili yıllarda çalışmaya başladığı bir elektronik şirketinde televizyon tasarlamakla görevliydi. Kafasında sıra dışı bir fikir vardı. İçinde oyun olan bir televizyon yapacaktı. Ama aynı zamanda önünde büyük bir engel vardı. Dünya henüz buna hazır değildi. Çünkü o zamanlar için çok tuhaf bir fikirdi. Ulan televizyon yayınları daha yeni yeni şekil almaya başlamış, daha ona alışamayan var, sen oyun diyorsun. Televizyon, oyun. Ya ne diyorsun Ralph, tuhaf tuhaf konuşma ya deyip reddediyorlar Ralph abiyi. Adam sanki uzaydan veya gelecekten gelmiş gibi davranıyorlar. Fikrin tuhaflığı bir yana Ralph abinin projesini çok da tuzlu buluyorlar. Böyle tuhaf bir fikir için bu kadar para harcamak intihar gibi geliyor. Bahsettiğim dönem bin dokuz yüz ellilerin başı bu arada. Video oyunu diye bir şey yok ortada. Tabii ki bin dokuz yüz kırkların sonundan itibaren teknoloji testi, akademik araştırma gibi olsa da kapalı kapılar ardında video oyunu fikrini andıran bazı çalışmalar vardı. Ama bunları neredeyse kimse bilmiyordu o dönem. İnternet yok, bir şey yok. Ralph Baer şöyle düşünüyordu. Ulan milyonlarca evde televizyon var ve bu televizyonlar akşama kadar boş boş bekliyor. Standart yayınları izlemek dışında daha efektif kullanılabilir. Bütün aileyi bir araya getiren interaktif bir eğlence aracına dönüştürülebilir bu televizyon. Boş boş bekliyor ya. O günlerde oyun oynatan bir televizyonla eğlence sektörünü değiştirebilmeyi hayal etmek için bayağı vizyon sahibi olmak gerekiyordu ki Ralph Baer abimizde en az on kilo vizyon vardı. O yüzden dünyanın kendisine yetişebilmesi için yıllarca beklemesi gerekecekti. altmışların sonunda artık renkli televizyonlar gelmiş, teknoloji ilerlemiş ve üretim maliyetleri de ellili yıllara göre hafiflemişti. Bizim Ralph abi de T V'de oyun oynama fikrini yine hortlatmaya hazırdı. Ufak bir ekiple oyun oynatan T V çalışmalarını iyice detaylandırmaya başladı. Televizyona bağlanıp oyun oynatacak küçük bir kutu ve oyunları kontrol etmemizi sağlayacak kontrol cihazları tasarladı. Aksiyon, spor ve eğitim odaklı farklı türlerde oyunlar üzerine de çalışıyordu ki hala daha altmışlardayız. Oyun sektörü diye bir şey oluşmaya başlamamış bile. Bu sürecin sonunda Brown Box adını verdiği konsolu geliştirdi. Ama bu konsolu lisanslayıp üretici bir firmayla anlaşması gerekiyordu. O zaman görüştüğü General Electronics ve Motorola gibi şirketler projeyi riskli bulup geri çevirmişti. Ralph Baer artık umutsuzluğa kapılıp vazgeçmek üzereyken bin dokuz yüz yetmiş bir yılında beklediği yanıtı sonunda aldı. Video oyunu fikrinin potansiyelini görüp Baer'in tasarladığı oyun konsoluna destek veren tek şirket Magnavox olmuştu. Birkaç değişiklik ve geliştirme sonrası bin dokuz yüz yetmiş iki yılında tarihin ilk oyun konsolu Magnavox Odyssey doğmuş oldu. Konsolun ilk tanıtımlarından biri What's My Line adlı bir televizyon şovunda gerçekleşmişti. Henüz video oyunu diye bir tanım bile olmadığından Magnavox Odyssey'yi geleceğin yeni elektronik oyunu olarak tanıtmışlardı. Akıl almaz bir cihazdı o dönem için ama satış ve pazarlama konusunda ciddi sıkıntıları vardı. Konsol sadece Magnavox ürünleri satan mağazalarda satılıyordu ve bu mağazalarda daha fazla T V satabilmek için müşterilere yalan söylüyordu. Bak ablacım, Magnavox Odyssey alacaksan televizyonun da Magnavox olması lazım, yoksa çalışmaz. Tabii. Yok abla, çalışır mı? Halbuki öyle bir şey yoktu. Konsol her marka televizyonla uyumluydu. İşte böyle sıkıntıların da katkısıyla satışlar pek iyi gitmiyordu. Ama buna rağmen Ralph abimizin konsolu birçok insanın kafasında Yeni kapılar açmaya başlamıştı bile. Atari henüz ünlenmemiş, yeni kurulmuş bir şirketken şirketin kurucusu Nolan Bushnell katıldığı bir fuarda Magnavox Odyssey için geliştirilen table tennis oyununu görüyor ve hemen ekibine talimat veriyor. Biz de yaparız ya bu oyundan diyor ve bir iki yenilikle table tennis oyunundan esinlenerek Pong'u geliştiriyor Atari. Pong! Yani arcade döneminde tüm piyasayı ateşleyen, modern oyun endüstrisinin kapılarını aralayan yapım olarak tarihe geçen Pong. Atari Pong'la çılgın gibi yükselirken Magnavox yerinde sayıyordu. Hatta Magnavox Odyssey'deki table tennis oyununu Pong'un çakması sanıyordu çoğu insan. Bu hallere düşünce Magnavox boş durmayıp Atari'ye dava açtı. Table Tennis'in gösterildiği bir fuarın ziyaretçi defterinde Nolan Bushnell'in de ismi yazdığı için Atari'nin mahkeme önünde kendini savunması pek kolay olmadı. Magnavox Atari'ye karşı açtığı davayı kazandı ama sadece tek seferlik bir lisans ücreti almakla yetindi. Pong için Magnavox'a yüklü miktarda para ödeyen Atari hızla yoluna devam etti ve zaman içinde milyarlarla oynayan bir şirkete dönüştü. Atari table tennis oyunundan esinlenip Pong'la arcade'lerde yürüdü, sonra bir de kendi oyun konsolunu çıkardı piyasaya. Atari iki bin altı yüz. E bu konsolla da konsol piyasasında lider oldu. Kapıları Ralph Baer araladı ama yürüyen hep Atari oldu. Her yeni proje öncekilerden ilham aldı ve üzerine yeni şeyler ekleyerek daha iyilerini sundu sektöre. Ve böyle böyle çığ gibi büyüyerek günümüz oyun sektörüne kadar geldik. Biri kapıları açıp bakın böyle bir şey tasarladım, dünyada böyle şeyler yapmak da mümkün dedikten sonra gerisi her türlü geliyor. Önemli olan o ilk büyük adımı atabilmek. Belki fazla göz önünde bir isim olmadı Ralph Baer. Atari'nin ve sonrasında gelen büyük isimlerin hep gölgesinde kaldı. Ama şu bir gerçek ki bugünlere gelmemizde Ralph Baer'in vizyonunun ve attığı ilk adımların payı oldukça büyük.